Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlerin bana en çok sorduğu sorulardan bazılarını cevapladığım serinin ilk videosunu çekeceğiz. Özellikle birçok arkadaşımdan çok fazla şu soru geliyor. Kızgınlık yumurtası nedir? Nasıl geçer? Dişi kuş bunu neden yapıyor? Ya da kuşta herhangi bir problem var mı diye daha geçen gün bir arkadaşımızın sorusunu cevapladım Instagram'dan. O yüzden özellikle fotoğraf ve video görmem gereken sorularınızı da buraya bir yere bırakıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz hem mutlu edersiniz, hem sormak istediğiniz soruları oradan resim ve video görerek size daha olumlu cevaplar vererek cevaplandırabilirim arkadaşlar. O yüzden buraya bir yere bırakıyorum. Oradan takip etmeyi unutmayın. Bu soru çok fazla insan tarafından sorulduğu için ve öncelikle benim de bu işi tam olarak yapmaya başlamadan önce en çok takıldığım ve en çok zorlandığım konulardan bir tanesi olduğu için sizlere bu videoyla ilgili detay vermek istedim. E, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Kızgınlık yumurtası dişi kuşun yapmaması gereken ya da onun sağlığıyla alakalı problem olduğunu gösteren bir olay değildir. Keza artık kuşun üreme içgüdüsüne sahip olduğunu, yeterli olgunluğa geldiğini ve bundan sonraki evrede yavru büyütmek istediğini size gösterdiği bir işarettir. Bundan öncesinde yapmanız gereken gözlemle alakalı bazı şeyler de var. Hani bunlardan bazıları ve en başta geleni şu durumdur. Ben her zaman için şunu söylüyorum. Kuşlarınız hangi durumda olursa olsun öncelikle yapmanız gereken şey şudur. O hayvanların doğasını gözlemleyebilmek, onların kendisini gözlemleyebilmek ve onlara ortak olabilmek. Bunu yaptığınız takdirde kızgınlık yumurtası da, kızgınlık öncesi ya da kızgınlık devresinde kuyruğunu kaldırma aşaması da, çiftleşme dönemi de, kuluçkaya yatma da, erkekle olan ilişkileri de hepsi sizin gözlemlerinize dayalı olarak sizin onlara verdiğiniz ölçüde olacağı için her şeyden önce arkadaşlar kuşlarınızı gözlemlemeli ve onların ne istediğini iyi analiz etmelisiniz. Öncelikle kızgınlık yumurtası erkek kuşlarda yüksek sesle kanatlarını açarak kur dansı yaparak ötmesi gibi dişi kuşun da insanlara ben artık yeterli olgunluğa geldim, ben artık üremek istiyorum, bana eş adayı getirin mesajıdır. Bundan öncesinde kuşu gözlemlerseniz eğer kuşun yumurtlamadan önceki aşamasında eğer evcil bir dişi kuşsa kuyruğunu kaldırdığını, size karşı daha sevecen, daha yakın davrandığını ve özellikle etraftaki kuş seslerine benzer sesleri duyduğu zaman başka bir kafeste başka bir kuş varsa, işte bilgisayardan, telefondan başka bir kuş sesi çıkarttıysanız kuyruk kaldırarak, kafasını öne eğerek ve kısık sesle böyle melodik bir ötüş yaparak, dişi kuş için söylüyorum. Artık ben yeterli olgunluktayım, bak bundan sonraki aşama yumurtlama aşaması, yumurtlayacağım dediği evreyi iyi takip etmeniz gerekiyor. Bu evreden itibaren arkadaşlar kuş size açık ve net bir şekilde ben kızgınlık çağındayım, yumurtlayacağım, belli bir alanı kendime benimseyeceğim, orada yumurta göreceksiniz mesajını veriyor. Bu aşamayı geçtiğinizde ve kuşun yumurtladığını düşünelim. Kuş büyük ihtimalle kafesin köşelerinde bir yeri kendisine benimseyecek ve oraya iki gün arayla, bir gün arayla kendi bünyesinin sağlığıyla alakalı bir durum yumurtlamaya başlayacak ve o yumurtalara yatacaktır. Bu aslında üreticiler için ya da bu işi yapan hobiciler için olumlu bir mesajdır. Çünkü şunu söyleriz. Boş yumurta olduğu halde yumurtasına sahip çıkıyorsa, benimsediği alanı korumak amacıyla insana saldırıyorsa, etrafındaki diğer canlıları o alana yaklaştırmıyorsa bu kuşun yanına eş geldiği takdirde Yuvasına ve eşine bağlı bir kuş olacağını gösterir. O yüzden bu olumlu bir şeydir arkadaşlar. Ben sadece bu durumda kesinlikle altını çize çize şunu söylüyorum. Gereksiz yere yapılan her yumurta bir iken iki olması, iki iken üç olması artan yumurtaların dişi kuşun bünyesini yormasına sebep olur. O yüzden elinizden geldiği kadar hızlı bir şekilde gerekirse üreticiden, gerekirse pet shop'tan daha önce mümkünse yavru bakmış, eş tutmuş, daha önce mümkünse bir çiftleşme durumu geçirmiş, yeterli olgunluktaki tecrübeli bir erkeği alıp tecrübesiz dişinizin yanına getirmeniz. Bu evreden sonrasında göreceksiniz ki yumurtlayacaklar, yavru büyütecekler, eş tutacaklar. Fakat şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kızgınlık durumunun her iki kuşlara çok fazla olması durumunda hem erkek hem dişi kuş çiftleştikleri zaman yumurtalar geldiğinde dişi kuşun erkek kuşu yuvaya sokmadığına şahit olduğumuz durumlar çok fazla oluyor. Erkek kuşun yuvaya girip dişiyi yumurtasından kaldırıp tekrar tekrar çiftleşmeye zorladığı ve sürekli sürekli yumurtladığı durumlar oluyor. Böylelikle çıkan yavrular arasındaki gün farkı da çoğalmış oluyor veya yumurta kuluçka iptal olmuş oluyor. Bu gibi durumlarda eşleri derhal değiştirmelisiniz. Yani benim en büyük tavsiyem bu, hobiciyseniz, aceleniz yoksa, bu işi sadece keyif için yapıyorsanız aynı takımın düzenli şekilde kuluçkalara yatmasına ve tam olarak rayına oturasıya kadar onlara şans vermeye yönelik davranışlar sergileyebilirsiniz. Ama eğer ki bu kuşlardan bir beklentiniz varsa, ama eğer ki bu işi üretici olarak yapıyorsanız ve üretmek istiyorsanız, bu kuşların sayısını çoğaltmak istiyorsanız, biraz daha aceleniz varsa benim tavsiyem sultanlar tek eşlidir ve düzenli bir ortam sağladığınız takdirde hala size istediğiniz şeyi vermiyorlarsa eşlerden bir tanesinde mutlaka bir problem vardır. Yine en başa döner gözlem yaparsınız. Dişide mi erkekte mi problem var buna bakarsınız. Yeterli ayırma süreci, yeterli o kızgınlık dönemine hazırlama süreci geçtikten sonra da yeni eşiyle tekrar bir kuluçka evresine girersiniz. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Bundan sonraki evrede arkadaşlar, bundan sonraki aşamada şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi şu var. Kuşlar yumurtladıktan sonra panik yapıyorsunuz. O yorulacak mı diyorsunuz. İşte ona bir şey olacak mı diyorsunuz. Yavru çıkacak mı diyorsunuz. Öncelikle yanında erkek olmayan kuş yumurtladığı takdirde bir tavuğun horozsuz her gün yumurtlamasıyla hiçbir fark olmayacak. Yani yavru çıkmayacak. Dişi kuş hem fiziksel hem zihinsel çok fazla yorulacak. Psikolojik anlamda strese girecek. Çünkü beklenti içinde yumurtaya yatıyor. Annelik içgüdüsü dediğimiz ve her canlıya verilmiş olan o duygunun içinde yaşıyor. Fakat yumurtadan ona karşı bir cevap gelmiyor. Yani ben anne kuşların özellikle yavruların çıkmasına yakın zamanlardaki o merhametini o gözlemlere dayanarak on iki yıldır gerçekten çok net bir şekilde görebiliyorum. Yavru çıktıktan sonraki gagasıyla yavrusunu sevme durumunun, yani tek eşli bir canlının annelik içgüdüsünü doya doya yaşadığını ve yaşamak istediğini biliyorum. O yüzden yavru çıkmayacak. Yani yanında eşi yok ama dişi kuş yatıyor işte abi yavru çıkacak mı? Çıkmayacak arkadaşlar. O, o yumurta dolu değil. Boştan yere dişinin hem fiziksel hem bedensel bünyesini yoruyorsunuz. O yüzden uygun bir eş almanızdan yanayım. Şunu da söyleyebilirsiniz. Ben kuşumu evlat gibi görüyorum. Onu o şekilde besleyeceğim. Burada biraz açık sözlü olmak zorundayım. Ben yaptığınız şeyin doğru olduğunu, kuşa iyi geldiğini ya da iyilik yaptığınız, hani ben varken eşine ne gerek var durumu var ya. Yani istediğiniz her şeyi yapın.
İstediğiniz kadar iyi bakın. Yanına alacağınız en kötü eşten daha kötü bir yol arkadaşısınız. O yüzden kuşlar tek eşli canlılardır. Papağanlar sosyal canlılardır. Özellikle eşlerine bağlı canlılardır. O yüzden onları eşlerinden ayrı bırakmamanız gerekiyor. Eşiyle beslemeniz gerekiyor. Tek beslemekten yanaysanız ben erkek kuş beslemenizden yanayım. Bu arada şu da var. Kuşunuzun dişi olduğunun kanıtıdır aslında kızgınlık yumurtası. Çünkü özellikle pet shoplarda sırf kuşu satmak için erkek olan yavruyu dişi diye, dişi olan yavruyu erkek diye veren, maalesef veren bir sürü insan var. Ve bu insanların yaptığı şeyler doğrultusunda bir sene erkek diye beslediğiniz kuşunuzun birinci senenin sonunda yumurtladığını gördüğünüzde ya bu kuş dişi miymiş diyebilirsiniz. İşte o evreden sonra biraz daha kuşun doğasına hitap edebilmek adına ona bir eş alın. Sizin derdiniz üretim olmayabilir, yavrular çıkmasın, ben yavru beslemek istemiyorum olabilir, ben bunları çoğaltmak istemiyorum olabilir. Bırakın onlar kendi kendilerini çoğaltsınlar. Çünkü içgüdü dediğimiz hayvanların içine yaratılıştan gelen bir durum var. Evde kafesin içinde onları yaşamadığını zannediyor olabilirsiniz ama emin olun bunu yaşıyorlar. Yani en büyük örneği de hayatı boyunca yavru bakmamış bir dişi kuşun, yani gözlerinizin önünde aslında şahit oluyorsunuz. Hayatı boyunca yumurta görmemiş bir kuşun önce o yumurtayı yumurtlayıp sonra daha önce hiç yumurtaya yatmadığı halde onu altına alması, ısıtıyor olması içgüdünün kafes ortamında dahi hayatta olduğunu gösteriyor. O yüzden kuşları bu durumdan mahrum bırakmayın arkadaşlar. Kuşları gözlemlediğiniz takdirde bir problem var mı yok mu incelediğiniz, izlediğiniz takdirde emin olun sizi mutlu edecek gelişmelerle karşılaşacaksınız. Çünkü kızgınlık yumurtası sanıldığı üzere kötü bir şey değildir. Sadece kuşu gereksiz yorar, hem fiziksel hem bedensel. Kuşa gereğinden fazla yükleme yapmış olursunuz. Kuşun doğasıyla oynamış olursunuz. Hemen en acil şekilde dediğim gibi bir erkek alın. Kafes ortamını düzenli şekilde oluşturun. Bundan sonraki videolarda da uygun kafes nasıl olmalı onunla ilgili bir video paylaşacağım. Takipte kalın. Bunların hepsini sağladığınız takdirde arkadaşlar emin olun kuşlarınızdan yana herhangi bir problem görmeyeceksiniz. Kuşlarınızın sizi üzdüğü durumlar çok nadir gerçekleşecek. O yüzden elinizden geldiği kadar onların doğasına hitap etmeye çalışın. Onları gözlemleyin. Emin olun elinize gelmesi, kafanızda gezmesi, sizin yanınıza gelmesi, aynı sofraya oturup yemek yemeniz falan, hani bunlar şu anki aşamada size keyif veriyor olabilir. Ama kuş yumurtlamaya başladığı andan itibaren, yavrusu çıktığı andan itibaren, eşiyle arasındaki o samimiyet göstergelerini size göstermeye başladığı andan itibaren ne elinizde gezmesi ne kafanızda tünemesi hiç önemli olmayacak. Hem kendi hayatınızla ilgili onlardan çok fazla şey öğreneceksiniz. Çünkü o kadar güzel bir bağlılıkları var ki sultanların birbirleriyle, eşlerin birbirleri arasında, anne kuşun yavru arasında, babanın anneye yardım etme sürecinde, yani onlar birlikte kuluçkaya yatıyorlar. Bunları takip ettiğiniz takdirde insanın kendi hayatına da çok olumlu, çok güzel katkıları olduğunu göreceksiniz. O yüzden benim size tavsiyem yumurtlamayı beklemeyin. Kuş kuyruk kaldırmaya başladığı andan itibaren şu hareketi görürsünüz. Bir yıl boyunca o hareketi yapmamış, sonradan yapmaya başladığı için kesin dikkatinizi zaten çeker. O aşamaya geldiğinde yumurtlamanın önceki kızgınlık belirtisi her sese, her kokuya, her duruma, işte Etrafta duyduğu herhangi bir sese kuyruk kaldırması, bak yumurtlamak üzereyim kendine gel mesajıdır. O yüzden hemen o evrede gidin iyi, güzel karakterli bir erkek kuş alın. Siz de yavru sevin, onlar da doğalarını yaşasınlar. Güzel bir şekilde kuluçka sürecine, onların yaşam süreçlerine de ortak olmaya bakın. Onları gözlemlemeye bakın. Onlardan keyif almaya bakın. Umarım video işinize yaramıştır. Ben çok keyif aldım anlatırken. Sorularınız da varsa benim için de video konusu olmuş olur. Tecrübelerimden faydalanarak sizlere bir şeyler anlatabilirim. Kendi gördüğüm şeylerden bahsedebilirim. O yüzden arkadaşlar bu tarz video içeriği isteğiniz varsa, şu konuyla ilgili de video çeker misin diyorsanız yorumlarda belirtin. Instagram'dan istediğiniz soruyu fotoğraf, video göndermek şartıyla sorabilirsiniz. Tabii ki önceliğimiz YouTube, çünkü buranın da birazcık daha böyle reaksiyon almasını istiyorum. Onun haricinde ben eğer fotoğraf, video görmem gerekirse Instagram'a yönlendiririm. Oradan da bana video ve fotoğraf gönderebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.